XO oyun hepinize merhaba arkadaşlar karşınızda. Bugün çok seviniyorum arkadaşlar çünkü babam bana çok güzel bir şey aldı. Bu arada babam Ankara'dan geldi arkadaşlar. İstanbul'a geldi arkadaşlar sonunda. Ve bana arkadaşlar buraya gelince arkadaşlar buradan bana arkadaşlar basketbol potasıyla arkadaşlar futbol topu aldı ama çocuk için arkadaşlar. Yani küçük olduğu için arkadaşlar şey biraz fazla küçük aldı arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Bakın arkadaşlar bunu. Arkadaşlar ev topu bu. Yani evde büyük bir topla oynarsanız evde alır. O yüzden arkadaşlar bunu aldık arkadaşlar. Ve basketbol potamız geliyor. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Bunun topu nerede? Burada. Evet arkadaşlar bakın potamız şurada arkadaşlar. Biz Avengers karakterlerinden oluşmakta arkadaşlar. Ve bakın arkadaşlar burasında böyle şey var arkadaşlar. Tutacağı var. Al kameraman sen sana al. Al. Hey. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Bu arada videom benim kanalıma abone olursanız arkadaşlar beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şuralardan abone olup like atışmalarına basıp beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bay bay.